Merhabalar, Himalaya'ya hoş geldiniz. Baharın coşkusunu biz Himalaya'da çok güzel şeylerle yaşıyoruz. Böyle bir bluz yaptık. Himalaya Everyday Batik'i kullandım ben. Ee, bakın bir renklerine, batik geçişi nasıl, nasıl güzel, baharın coşkusunu nasıl yaşayacağız? Kendime sevgi kelebeği gibi hissettim. Böyle bir modelle karşınıza çıktım. Everyday Batik'in şöyle bir özelliği var. Siz yapacaksınız, dayanıklılığını koruyacak, yüzde yüz anti-peeling özelliğe sahip. Bu ne demektir? Hiçbir zaman tülerme olmayacak demektir. Renklerimizin geçişi bahara o kadar uygun ki ben üzerimdeki bluzu giymek için, yapmak için sabırsızlanıyorum. Bence sizler de denemelisiniz. Çok beğendim. Sizlerden daha güzelini bekliyorum. Ama şöyle bir modeli de göstermek istiyorum. Bence baharda yakışır bir model oldu. Bu coşkuyu hep beraber yaşayalım. Hadi başlayalım.
Himalaya ailesinin yeni bir üyesi Himalaya Everyday Batik. yüzde yüz anti-peeling özelliğe sahip bir ipimiz var. Yani ne yapacağız? Öreceğiz ve Allah sağlık versin deyip yıllarca giyeceğiz. Everyday Batik'in renkleri ve renk geçişleri çok güzel. Bununla neler yapabilirsiniz? Aslında üç mevsim, e, hatta dört mevsim yapıp giyebileceğiniz ürünler olabilir. Hem kendinize mevsimli hırkalar, bluzlar yapabilirsiniz. Hem bebekler için çok güzel ürünler çıkabilir. Üstelik böyle güzel battaniye tarzında, e, ev tekstili ile ilgili de bir şeyler yapılabilir. Ben bugün ne yapacağım? Hem böyle yazın giyebileceğim bir, e, büstiyer ya da isterseniz içerine, içerisine gömlek giyebileceğiniz, e, bir süeter tarzı bir bluzumuz olacak. Oldukça kullanışlı, e, olacak. İpimiz hem anti-peeling özelliği hem de renk geçişleri dolayısıyla çok tercih ettiğim bir ip, Himalaya ailesinin yeni üyesi. Şimdi yapacağım, e, ürünün tığından da bahsetmek istiyorum size. üç buçuk, e, dört numara tığ kullanacağım ve benim iki tane yumağa ihtiyacım olacak. Yani bu renklerden iki tane güzel renk, beğeneceğiniz iki tane güzel renk seçtiyseniz eğer üç buçuk dört numarada tığınız hazırsa hemen başlayabiliriz. Tam olarak göğüs kısmından başlıyoruz. Ee, yani kafamızı geçireceğimiz kısımdan başlıyoruz. Şimdi elli altı tane düz zincir çekeceğiz öncelikle. elli altı zincir çekeceğim. elli altı zinciri çektikten sonra isterseniz tabii bu otuz sekiz, otuz altı, otuz sekiz beden için, isterseniz siz bunu her bedende, e, beşer tane daha zincir arttırarak, e, devam ettirebilirsiniz. Ya da ben yakasını biraz daha açık istiyorum derseniz daha az da yapabilirsiniz. Benim üzerime giydiğim elli altı tane zincirin üzerine elli beş tane trabzan. Şimdi elli altı zinciri çekiyoruz hanımlar.
Bunun üzerine toplam elli beş tane trabzan yapacağız. İşlerimizi daha ko-, kolay gösterebilmek için ben şöyle küçük bir örnek üzerinde göstereceğim. Siz elli beş tane, pardon elli altı tane zincirimizi çekip üzerine elli beş tane trabzanınızı yaptıysanız şu anda aynı yerdeyiz demektir. Trabzanımızı normal dümdüz yaptık. Şimdi ne yapıyorum? Arkasını çeviriyorum. İlk trabzanın üzerine önce arkasını çevirip yukarı döndüm. Sonra ilk trabzanın üzerine normal battım. Şimdi bu kenar. Bu arada ben bunu üç tane de, e, çıkartacağım. Hani biraz daha böyle fosur fosur olsun istiyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Alıyorum üzerine. Normalde biz buraya batarız ya. Oraya değil de şöyle şuradan batacağız. Eğer daha önceki videolarımızı izleyeniniz varsa biz çok güzel bir cüzdan yapmıştık bu modelle. Ona da bakabilirsiniz. Orada da anlatıyorduk. Bakın şöyle önüne battım, çıkardım. Şimdi yine iğne üzerine aldım. Ne yaptım? Normal battım. Bir tane normal batıyorum. Bir tane üzerine alıp bakın şunu yapıyorum. Şöyle önden batıyorum. Şimdi benim ilk sıramı ben bu şekilde tamamlayacağım. Son derece kolay. Bakın tekrar yapayım. Bir tane normal trabzan. Aynı aşağıda yaptığım gibi bir tane normal trabzan. Bir tane trabzanın üzerine şöyle önden geçirerek, yani şu şekilde şuraya batarak değil, önden geçirerek ben üç tane de çıkardım daha yumuşak olsun diye. Böyle bir trabzan yapıyorum. elli altı tane zincirimizi çekip üzerine elli beş tane trabzan yapıp ilk sıramızı da bu örneğimizle tamamladıysak eğer hanımlar şunu yapacağız. Şimdi burası bizim ön tarafımız. Hani önden önden çıkardık ya. Burası bizim ön tarafımız. Ön tarafımızı bir belirleyelim. Ön tarafımız buysa eğer şimdi arkamıza geçiyoruz. O zaman arka sırayı nasıl yapacağız? Çünkü önle arka aynı şekilde gitmeyecek. Öncelikle arkaya çevirdim. üç tane zincir çektim. Şimdi bakın ne yapacağım. Şunu yapıyorum. Ben bunu daha önceden bakın şöyle daha önceden hani öne böyle at, attırarak yapmıştım ya, onun üzerine normal batıyorum. Normal trabzan batıyorum. Normal olan trabzanın da üzerine şuradan batacağım. Hani daha önce ön olsaydı buradan batıyordum ya. Aynısının tam tersini şuradan yapıyorum bakın. Şöyle. Hop buradan çıkardım. bir, iki, üç defa da çıkardım. Şimdi daha önce attırarak yaptığımın üzerine normal trabzan yapıyorum. Normal olan trabzanı hani önden olunca böyle yapmıştım ya. Şimdi biz arka sırada olduğumuz için şöyle önden çıkarttırıyorum. Yine üç tane de çıkarıyorum. Yine geldim attırarak yaptığım trabzana. Onu normal yapıyorum.
Düz olan trabzana şöyle bakın şuradan çıkarttırıyorum. Şöyle bakın böyle değil, böyle çıkarttırıyorum. Çünkü ben şu anda örneğimin arkasındayım. Şöyle hop çıkarttım. Yani ben şöyle baktığımda şöyle bir görüntüyle karşılaşacağım. Biraz sonra farklı renklerde de göreceksiniz. Ama şu an yapmamız gereken şey şu. Tekrar söylüyorum. Daha önceden, daha önceden attırarak çıkardığım, yani örnek yaparak çıkardığım trabzanı normal trabzan, bildiğimiz üzerindeki o baklaya battığım trabzan, bakın şöyle. Daha önceden normal yaptığım trabzanı da şuradan değil de bakın şöyle şuradan battırarak, batarak çıkarıyorum. Ve bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluşacak. Şu renk geçişlerimize önce bir bakar mısınız batiğin güzelliğine? Tam bir batik çıktı. Şimdi bakın elli beş tane trabzan yapmıştım. Şu ilk sıramı böyle tamamlamıştım. Örnek olarak tamamlamıştım. Sonra her bir sırada bir tane bu taraftan, bir tane bu taraftan, bir tane bu taraftan, bir tane bu taraftan arttırarak şöyle devam ediyorum. Şimdi size hem örneği göstereceğim, hem nasıl arttırdığımı göstereceğim ve bundan sonra da kaç sıra yapmamız gerektiği konusunda konuşacağız sizinle. Örneğimizin neresindeyiz? Bakalım şimdi. Bakın neredeyim ben? Ön taraftayım. Ön taraftaysam ne yapmam gerekiyordu? Hemen aldım. Bakın şurada önden çıkarıyorum buradan. Hemen göstereyim. Hemen çıkarıyorum. Önden. Eğer normal varsa bunu da normal çıkarıyorum. Sonra bakıyorum şu hemen şuradan aldım. Hop. Önden. Normal bir trabzan gördüm. O normal trabzanı da normal bir şekilde çıkarıyorum. Geldim sıranın sonuna. Bakın şuradayım. Şimdi ne yapıyorum? Yine aynı şekilde şuradan devam ediyorum. Hop. Yaptım. Normalde dümdüz gitseydim bu burada bitecekti. Öyle değil mi? O zaman ne yapacağım? Şimdi şuraya bir tane daha trabzan. Battım, bir tane daha trabzan. Bakın bu buradan bir tane artmış oldu. Döndüm arkaya. Üç tane zincir çektim yukarıya gitmek için. Bu burada zaten artmış oldu. Şimdi bu arttı. Bu bakın bu tarafa. Ben neredeydim? Şuradaydım. Şunun üzerine bir tane batıyorum. Bakın düz bir trabzanla karşılaştım. Düz trabzanla arka sırada karşılaşırsam ne yapacaktım? Şöyle hop şuradan alacaktım. Bu arada ne oldu? Az önce şurada bir tane trabzan arttırmış oldum. Sağdan bir tane artmış oldu. Şimdi ben bu sırayı böyle bakın aynı şekilde şöyle bunun üzerine düz trabzan.
Düz trabzan gördüysem arkada olduğum için şurasından çıkarıyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlayarak gidiyorum.
Çalışmam böyle devam etti. Ben bedenimi ölçtüm. Şöyle gide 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 tam otuz üç sıra arttırarak şunları saydım. Hatta arkadan saymak daha kolay oluyor. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı diye devam ederek otuz üç sıra boyunca ördüm. Ama esas mesele ne biliyor musunuz? Ben, e, göbekten belimi tam olarak ölçüp ne kadar istediğime, yani genişliğine ne kadar istediğime karar verdim. Ve bunu yetmiş beş santim yaptım. Şimdi siz eğer biraz daha, hani benim karnım biraz daha geniş ya da daha dar diyorsanız bu kısım biraz daha azalabilir. Benim şu an ölçüme göre burası tam yetmiş beş santim ve burası da tam otuz üç sıra. Şimdi bu şekilde gitti. Ee, otuz üç sıra ördükten sonra ve şurada yetmiş beş santimi gördükten sonra tam altı sıra hiç arttırmadan, eksiltmeden dümdüz ördüm. Burası benim belime gelecek olan kısım. Biraz sonra göstereceğim zaten ne yaptığımı başka. Tam, toplam altı tane, şu, bakın şöyle göstereyim, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı sıra hiç arttırmadan, eksiltmeden burayı ördüm. Ve bunu bitirdim. Bu benim ilk parçam. Sonra biraz daha düzgün dursun diye tamamının etrafına sık iğne geçtim. Bu tamamen size bağlı bir şey. İsterseniz bunu yapmaya da bilirsiniz ama ben düzgün dursun diye sık iğne geçtim. Sık iğne geçtikten sonra bir şey daha yapacağım. Şimdi bu şöyle bir şey olacak. Bu askılarım gelecek. Bu askıların üzerine fırfırlar gelecek. Dolayısıyla şuralara, şuralara, yani burası yakası, şöyle anlatayım. Bu yakanın iki kısmına askı, bu askıların üzerine de kol fırfırları gelecek şuralara biliyorsunuz. Dolayısıyla bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yaptım. yedi tane trabzanla birlikte, pardon altı tane, özür dilerim, altı tane trabzanla birlikte şöyle bir metreden biraz daha fazla bir kuşak ördüm. Bunu biraz daha uzun da yapabilirsiniz isterseniz siz. Benimki bir metre on santim. beş tane trabzanla aynısını buna da ördüm. Bunları bir kenara bıraktım. Çünkü bunların üzerine ve buralara çok daha farklı, çok daha havalı bir şey gelecek. Sonra ne yapacağım? Ne yaptım? Bakın şimdi. Şöyle bir şeyim var benim burada. Bu ne işe yarayacak onu da biraz sonra söyleyeceğim. Sık iğne ile başladım. Şunu böyle tamamını sık iğne yaptım. Sık iğnenin sonunda bir trabzan, iki tane zincir, iki tane trabzan. Şöyle bir şey var bir tarafta. Bunu yapacağız. Sık iğne, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Bu benim belime gelecek. Kuşağımın bağlanma yerini oluşturuyorum. Diğer tarafa bakıyorum.
Hemen göstereyim şöyle diğer taraf. Bakın sık iğne, fakat sık iğneden şu kadarcık küçücük bir delik açtım. Çünkü minik bir deliğe ihtiyacım olacak. Çünkü iki tane küçük gömlek düğmesi kadar, e, düğmeye de ihtiyacım olacak benim burada. Şurada iki tane delik açarak sık iğne yaptım. Aynı şekilde az önce yaptığım gibi trabzan, iki tane zincir, iki tane trabzan yaptım. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz hanımlar? Şöyle benim arkada şurada iki tane düğmeye ihtiyacım olacak. Önce bu düğmeler düğmelenecek sırtımda. Ondan sonra şu fırfır olacak ya bunun üzerine. Komple kol ve fırfır olacak. Bunlar, bunlar buradan geçecek. Ona göre yapın diye söylüyorum. Şunu da ölçerek, yani bunu bunun içinden nasıl geçireceğimi düşünerek iki tane zincir çektim. Ee, bol olmasın istedim. Bunu da buradan geçireceğim. Bu fırfırları daha sonra şuradan ikisini altta da düğme olduktan sonra buradan bağlayacağım ve burada bir fiyonk oluşacak. Şimdi dolayısıyla <laughs> bağlayamadım. Dolayısıyla siz bunu biraz daha isterseniz, e, biraz daha uzun da yapabilirsiniz, kısa da yapabilirsiniz. Şimdi burada bir fiyonk oluşacak. Bunlar burada düğmelenecek. Şunlar ise, şunlar ise arkamda fırfır olacak. Buraya kadar tamamsa artık kolumuzdaki o esas havalı olan fırfırlara başlayabiliriz. Yapmıştık. Ben şuraya evdeki düğmelerimden diktim. Biraz sonra nasıl kapatacağımı, nasıl giyeceğimi zaten göstereceğim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Buralarına böyle fırfır yaptık. Ben yaptım bunları. Şimdi tarif edeceğim size. İsterseniz daha farklı fırfır örnekleri de var. Yani istediğiniz gibi bunu uzatabilirsiniz. Hatta fırfır da dikebilirsiniz. Şöyle epey böyle yoğunlukta bir fırfır yaptım. Fırfır bakın şuradan başlıyor. Tam bunun ortası. Öyle düşünün. Şimdi şunu yaptınız ya. Bunun tam ortasından başlıyor ve şöyle epey bir uzun. Biraz sonra zaten göstereceğim arkasından da bunun e, devam ediyor. Şimdi ben bu fırfırı nasıl yaptım? Öncelikle bakın şöyle göstereyim. Trabzanın üzerinden göstereyim. Şöyle. Bir tane trabzan yapıyorsunuz. Araya bir tane zincir çekiyorsunuz. Yine bir tane trabzan yapıyorsunuz. Yine araya bir tane zincir çekiyorsunuz. Sonra bakın tam şurada, şurada araya hiç zincir çekmeden, hiç zincir çekmeden iki tane trabzan yapıyorsunuz. Yani her geçişte, şunların geçişinde araya zincir çekmiyorsunuz. Şu aralarda ise aralara zincir çekerek trabzan yapıyorsunuz. İlk sefer bu kadar arttırdıktan sonra bakın çok arttırma var burada. Şimdi her bir yerde, her bir göbekte şöyle göstereyim size.
Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Bakın şurada toplam kaç tane trabzanımız olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanım var. Bu altı trabzandan sonra hiç zincir çekmeden yan tarafa geçip yine bir trabzan, bir zincir diye devam ettim. Şimdi her bir delikte, her bir yuvada altışar tane arttıktan sonra bunlar birebir devam ediyor. Yani asıl arttırma, asıl bu volan dediğimiz yer burada olacak. Sonra her bir trabzana, her bir trabzanın üzerine trabzan, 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 bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir olmak üzere bu devam ediyor. İlk arttırma bizim esas, e, fırfırımızın yoğunluğunu gösteren kısım. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Bakın şöyle göstereyim. Burası arkasını göstereceğim şimdi. Önce giyerken bu düğmeleri ilikleyeceğim. Hani ilik açmıştık ya. Şimdi bu düğmeleri önce ilikliyorum. Sonra, sonra bunları her birini şunun içinden geçiriyorum. Şöyle geçiriyorum. Bakın. Şunu da geçiriyorum. Sonra şu arkasını, şu görüntüsünü elde edebilmek için şöyle bunları buradan bağlayacağım. Bunu biraz daha uzun yapabilirsiniz. Bu deliğin içinden biraz daha fazla geçirip fırfırları da kullanabilirsiniz ki ben biraz sonra yine giyerken yine aynı şekilde böyle yapacağım. Ama esas şunu görmenizi istiyorum. Ee, düğmeler görünmüyor. O yüzden herhangi bir düğme kullanabilirsiniz. Zaten düğmeler çok fazla görünmüyor. Ama arkamızda bizim şöyle bir görüntümüz olacak.